Şu fiyattan daha fazla kesinlikle tuktuğa verme dedi. 60 baht bu. Elinden tuttum, pazarlık yaptım. 2000 baht dedi. Yani evet. Buraya gelme amacımız bu arkadaşlar. Buraya giriş şöyle 100 baht. Şuradan bilet alıyorsunuz. Şuradan da bir tane su ücretsiz veriyorlar sağ olsunlar. Dediğim gibi yani burası en ünlü yeri Bangkok'un. Hani burası olmazsa olmaz. Buraya gelmeniz lazım. Çok büyük. Evet arkadaşlar, şimdi bir tuktuğa bindik. Burada bir güvenlikçi arkadaş edindim. Siz de gelirseniz kesinlikle bulur. Zaten o sizi bulur muhtemelen. 2 gündür bu tarafa geliyorum. 2 gündür o beni buluyor. Şöyle bir kağıt yazdı verdi önüme. Şu alttaki yaz, şu fiyattan daha fazla kesinlikle tuktuğa verme dedi. 60 baht bu. Şuraları söyle dedi bana. Özellikle işte buraya gez, şuraya gez ve şuraya gez diye. Şimdi bizim sıralamamız böyle olacak. Bunları gezeceğiz. 60 baht vereceğiz. Benim hostelim de burada bu arada. Şu merdivenlerden indiğiniz zaman hemen orada. Şimdi gidiyoruz bakalım. Güzel bir tuktuk yolculuğu. Tuktuklar biraz pahalı oluyor ama kesinlikle arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman aklınızda olsun. Verilen ilk fiyatı hiçbir zaman kabul etmeyin. Özellikle bu tuktuklarda, taksilerde, yani hani 7-Eleven'da falan, yemek yerlerinde falan fiyatlar fix, onda problem yok. Ama bu turistiki şeylerde, daha doğrusu öyle söyleyeyim, verilen ilk fiyatı kesinlikle kabul etmeyin. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şimdi ilk durağımıza geldik. Buranın girişi şöyle bir biletle 40 baht. Girişi böyle. Çok güzel bir yermiş. Gerçekten burası çok güzelmiş gerçekten de. Şunu esas size göstereceğim.
ตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต
Şöyle insanlar ibadetini ediyorlar. Her şeyi altın rengi yapmışlar. Her şeyi. Gerçekten güzel bir yer ama. Tuk tuk şimdi kapıda bekliyor. Ben onunla beraber ziyaret edeceğim. 40 baht yani iyi şu anki kurla. Ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama şu anki kurla 40 baht yaklaşık 30 TL falan buranın girişi. Umarım sizlerin de görme fırsatı olur burayı. Şuranın içine girebilirsem şuranın içine gireceğim. Evet, yolculuğumuz devam ediyor şöyle. Evet arkadaşlar, biraz yorulduk. Ama sanırım değecek gibi. Şöyle bir şehir manzarasıyla karşılıyor bizi. Deminki gördüğünüz büyük heykelin burası balkonu. Girişi biraz zordu. Daha doğrusu çıkması biraz zordu. Buradaki tapınakların %90'ında Vicks kokuyor arkadaşlar. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Giriş çıkışı gerçekten bayağı bir şu dikliği görüyorsunuz. Çıkmak biraz zor. Belki de bilerek yapıyorlar. Hani böyle bir yerlere gidebilmek, varabilmek için bazı yollara zorluklardan geçmek gerekiyor tarzında şeyler. Sanırım bu merdivenlerin tarzı da o. Evet, tapınağın diğer bölümüne geldik arkadaşlar. Böyle çocuklar da getiriyorlar çocukları da. Taylı çocuklar çok şirin. Şimdi buradayız. Şu büyük Buda'nın olduğu yerden itibaren şöyle geldik. Burası da böyle arkadaşlar.
İnsanlar ibadet ettiği için önlerinden geçmek istemiyorum. Şöyle dolanalım. Arkadaşlar diye göstereyim. Şu birinci geldiğiniz yer. Eğer gelirseniz buraya gelmeyi kesinlikle unutmayın. Böyle Khao San bölgesinde kalırsanız, yani merkezde, ki zaten çoğu hostel, popüler hostel de oralarda. Orada kalırsanız burası çok yakın. Benim kaldığım yere birkaç kilometre. Zaten Khao San bölgesi de benim anladığım kadarıyla tapınaklar bölgesi. Evet, bu tapınak sanırım bu kadar. Bir sonraki adresimize tekrar açacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci adresimize geldik. Şuraya. Bu Thai Fashion falan yazıyordu. Ben ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Son günü falan dedi, hatta gitmelisin falan dedi böyle. 007 Tayland'da çekildi galiba James Bond. Bir tane filmi. İşte kıyafetlerini buradan almış, buradan giyinmiş falan. Burada kıyafetler onlarmış, son günüymüş falan dedi. Kapıda sizi biri karşılıyor, içeri alıyor. İşte anlatıyor, şunlar var bizde falan, kravatlarımız falan çok ünlüdür falan diyor ama buraya gelmenize gerek yok arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum. Şu bölüme, şuraya gelmenize hiç gerek yok, ikinciye. Şimdi şu Wat Paknam denilen yer botla gidilen bir yer. Şimdi oraya gideceğiz. Benim gördüğüm, bildiğim kadarıyla, internetten araştırdığım kadarıyla burası çok güzel. İnşallah görülmeye değer bir yerdir. Ben ilk gün geldiğimde bunun yarısı kadar tuktukla seyahat ettim. Bu yolun yarısı kadar, öyle söyleyeyim. Seyahat ettiğimde 200 baht falan istediler. Şu an gittiğimiz yol belki 10 kilometre yakın arkadaşlar. 60 baht vereceğim. Yani ona göre pazarlığınızı yapın. Ona göre bu insanlarla konuşun. Evet, güler yüzlü iyi insanlar ama herkes tabii ki para kazanmanın peşinde, bilginiz olsun. Şimdi oraya gidince devam edeceğiz. Evet, tekrar selam arkadaşlar. Şimdi bir tekneye bindik böyle. Şuradan.
Şimdi arkadaşlar şöyle açıklayacağım. Şu Wat Paknam diye geçiyor burası. Buraya sadece botla gidilebiliyormuş. Çok büyük bir Buda. İnternetten de araştırmıştım. Yani Bangkok'un en ünlü yeri. Belki biraz şanslıyımdır, onu bilmiyorum ama. Ben buraya geldim. Tam kalkmak üzereydi bot. Kadınla işte biraz aynı Türk usulü ya, öyle söyleyeyim. Elinden tuttum, pazarlık yaptım. 2000 baht dedi. Yani 2000 baht da nereden baksanız 1700-1800 lira yapıyor. Yani bir saatlik bir tur bu bu arada. Yani 3 tane yere, bir tane yerde duruyor. Diğerlerini botla geziyorsunuz. Bu durmalı olan bot turu. Burası gerçi bu tur yani tam böyle bir turistiki bir tur. 1000 baht'a ayarladım. Yani 2000 baht dedi. Ben 1000 baht'a ayarladım. Ya bu pazarlık şeyinin nasıl olduğunu anlayın. Yani elinden tuttum. Bizim bildiğiniz kurbanlık pazarlığı gibi pazarlık yaptım. Kesinlikle pazarlık yapmadan turistiki hiçbir şey almayın. Yani şimdi 7-Eleven'a girersiniz. Yani oradan bir şeyler alırsınız, o ayrı mevzu. Zaten bunu bilirsiniz ama böyle turistiki turlar, tuk tuk, ne bileyim işte elektronik eşyayı dışarıdan falan bir market dükkandan falan alırken kesinlikle, çünkü sizi buradakilerin gördüğü tek şey var. Turisti görür görmez dolar olarak görüyorlar. Başka hiçbir şey değil yani. Bilginiz olsun. Şimdi yolculuğumuz başlıyor. İnşallah güzel geçecek. Ben size güzel şeyler göstermek istiyorum. Çok pahalı bir tur bu gerçekten de yani benim hani ben bu kadar pahalı bir turu yapacağımı düşünmüyordum ama yine de dayanamadım. Şimdilik görüşürüz. Ara ara videolar çekmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle devam ediyor turumuz. Çok değişik yerler gerçekten de.
Evet arkadaşlar, duraklama yerimize geldik. Şimdi onun çarşısını geziyor. Demek ki göl kenarındaki yer burası. Böyle pazar yeri yapmışlar. Ya alışveriş yeri gibi bir yerde durdular. Yarım saatlik mola verdik. Böyle burada alışveriş falan yapmamızı istiyorlar muhtemelen. Yani turistik gezilerde normal bu tarz şeyler. İlk önce biraz sizi yumuşatıyorlar, biraz hafifletiyorlar parası olarak. Daha sonra size güzel yerleri sonradan göstermeye çalışıyorlar. Böyle böyle, böyle, böyle tip evleri var. Çok değişik bir yer gerçekten de. Bir ada gibi bir şey bu. Şurada bir tapınak gibi bir şey var. Şimdi oraya gideceğiz. Bu videonun konusu olan tapınaklar. Onları geziyoruz. İlk durağımızda bir tapınağa daha geldik. Tekrar burada da böyle bir yer. Arkadaşlar Tayland'a geldiğinizde tapınağa doyarsınız. Onun garantisini verebilirim size. Gerçekten dinlerine çok bağlı insanlar. Evet, devam ediyoruz şimdi. Sıradaki bakalım yol bize neyi getirecek. Evet arkadaşlar, şimdi Big Buddha'nın olduğu yere geldik. 20 dakikalık zamanınız oluyor burada. Diğer tarafta yarım saat vermişlerdi. Burada 20 dakika dediler. Burası güzel gerçekten de. Şimdi sol tarafa kamerayı çevirince anlayacaksınız zaten. Evet. Buraya gelme amacımız bu arkadaşlar. Yani bu Big Buddha ziyareti, bir tane ziyaret şekli var. Yani bir tane tur tipi var. Bir tanesi burada durmuyor. Yani sadece demek ki gördüğünüz yerleri geziyor. Sonra tekrar aldığı yere geri bırakıyor sizi. Bu benim pazarlıkla 1000 baht'a indirdiğim gezi burada duruyor. Burada 20 dakikanız var. Biraz önceki pazar yerinde yarım saatimiz vardı. Dedikleri ortalama bir saatlik bir gezi bu ama yani şu an şimdiye kadar bir saat oldu zaten. Hatta geçmek üzere bir saat şu an bile.
Tuktukçuların Big Buddha dedikleri yer burası işte. Yani siz zannediyorsunuz ki mesela tuk tuk alacak sizi Big Buddha'ya götürecek. Ama şöyle bir durum var. Tuk tuk sizi alıyor. Big Buddha'nın botunun kalktığı yere götürüp işte burası Big Buddha deyip bırakıyor. Orada hatta birisine böyle yönlendiriyor sizi. Bununla konuşun diyor. Kişi de size bot turu satmaya çalışıyor. 3 tane opsiyon sunuyor zaten. Fiyat performans olarak uygun olanı benim geldiğim. 2000 baht dedi dediğim gibi. Yani daha ucuza belki alan vardır, onu bilemem. Açılış kapanış saatleri bu. Bilginiz olsun. Bu tura geleceksiniz eğer. Buraya da girmek istiyorsanız biraz elinizi çabuk tutmanız lazım. Akşam 6'da kapanıyormuş. Evet. Ayakkabınızı şöyle bir pakete koyun diyorlar. Tabii çoğu İngilizce bilmiyor. Biraz böyle el kol işaretleriyle falan anlaşıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Benim umudum şu. Beni yanlış anlamayın lütfen. Gece hayatı videolarından şu video daha çok izlenir. Umarım yani bir şeyler katar insanlara. Bu benim düşüncem. Tabii siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ama umarım şu videolar daha çok izlenir. Tek istediğim bu. Tek istediğim belki hani ben bir şeyler öğreniyorum burada. Siz de buraya gelirsiniz bu sayede. Bir şeyler öğreniriz hep beraber. Çünkü dünyanın bütün milletinden insanlar buraya geliyor arkadaşlar. Arkadan görünüşü. Biz niye gelmeyelim? Yani tabii maddiyatımız el verdiği sürece umarım onlar da iyi gidecek. Şu sıralar pek iyi değil maalesef ama buranın böyle dışarıdan görünüşü de böyle. Şimdi buradan ön tarafına gidip tekrar devam edelim. İşte karşı tarafta bakın şurada isim yazıyor. Buranın ismi Wat Paknam. Geri kalanı telaffuzu biraz zor. Evet, Big Buddha'mız da şöyle arkadaşlar burada. Burası için de anladığım kadarıyla bu kadar. Şehir uzun, geri kalanını gezmek isterim ama 20 dakikamız var. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi arkadaşlar deminki yer son, Big Buddha'nın olduğu yer son durağımız değilmiş. Burası son durakmış. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buraya giriş şöyle 100 baht. Şuradan bilet alıyorsunuz. Şuradan da bir tane su ücretsiz veriyorlar sağ olsunlar. En önemli şey şu bu gezideki. Bot sizi buradan tekrar aldığı yere götürmüyor. Burada bırakıyor. Sonra siz şuradan arkadaşlar şu bölümden tekrar bota biniyorsunuz. Botla tekrar geldiğiniz yere gidiyorsunuz. Onun ne kadar olduğunu da birazdan öğreneceğiz. Onu da söylerim size. Bu bölgenin ismi Wat Arun. Görülmeye değer. Unutmayın arkadaşlar. Bu bot buraya geldiği zaman sizi burada bırakıyor.
Hatta ben özellikle 3 kere 5 kere falan sordum. Dedim hani ne zaman burada tekrar buluşuyoruz? Çünkü her bıraktığı yerde aynı konuşmayı yapıyoruz. İşte 20 dakika sonra, 30 dakika sonra dedi. Ama şimdi burası son durak dedi. Nasıl geri dönmeyeceğiz dedim. Yok dedi, siz botla döneceksiniz dedi. Tabii böyle bir şey söylememişlerdi gelirken ama şöyle söyleyeyim yani botlar da zaten hemen böyle görürsünüz. Sol tarafınızda kalkıyor, direkt oradan gidebilirsiniz. Buranın gece görüntüsü var bende. Gece çok güzel görünüyor. Işıklandırması falan çok iyi. Eğer bulabilirsem koyacağım. Gerçekten çok değişik ve çok farklı bir yer arkadaşlar burası. Çok güzelmiş, çok beğendim. Evet, devam edelim. Şimdi buranın ismi Wat Tapınak Arun Hindu Tanrısı. İsmini Hindu Tanrısından alıyor arkadaşlar. Arun Tanrısı. Burası 17. yüzyıldan beri var bu arada. 17. yüzyıldan beri var ama Kral 2. Rama'nın zamanında bu kubbe yaptırılıyor, ekleniyor. O da 19. yüzyılda yapılmış. Dediğim gibi yani burası en ünlü yeri Bangkok'un. Hani burası olmazsa olmaz. Buraya gelmeniz lazım. Öyle söyleyeyim. Yani burayı görmek istiyorsanız, tanımak istiyorsanız buraya gelmeniz lazım. Gerçekten şöyle etrafı göstereyim. Her yer turist kaynıyor. Çok ilginç görüntüler var. Gerçekten çok değişik giyiniyorlar. Dediğim gibi 19. yüzyılda bu kubbe yapılmış. Bu kubbe özellikle sabah saatlerinde arkasından güneş doğmasıyla ünlü. Sabah saatlerinde fotoğrafçılar için böyle vazgeçilmez bir yer. Google'dan zaten ararsanız da görürsünüz. Arkadaşlar çok konuşmuyorum. Böyle beraber görüntülerin tadını çıkartalım diye. Yani bu tur belki 1000 baht, belki biraz pahalı ama bence değer. Yani ama hani gerçekten benim çok hoşuma gitti. Özellikle burası.
<laughs> Yöresel kıyafetler çok değişik. İnsanlar fotoğraf çekiniyor böyle. Şurada bir tapınak daha var. Hop hop. Şimdi o bölgeye doğru da gidelim. Evet, şimdi tapınağın içine doğru gireceğiz. Şimdi dönüş yolculuğundan merhaba arkadaşlar. Burası 4 numaralı kapı, öyle söyleyeyim. 4 numaralı kapıyı sorun. Buradan 5 bahta dönüyorsunuz. Ben hani daha pahalıdır diye düşünmüştüm biraz. Bizi burada <laughs> bırakıp gittiler diye ama 4 numaralı kapıdan vapur geliyor. Karşı tarafa geçiyorsunuz. Daha sonra geldiğiniz yere dönmüş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi turumuz bitti. Yavaş yavaş hostelimize dönüyoruz. Gerçi tur içerisinde sürekli böyle bilgi vermeye çalıştım. Şöyle yapın, böyle yapın, şöyle gidin, şöyle gelin, değer falan diye ama yine de bir sanırım değerlendirme videosu yapmak lazım. Instagram adresinde biraz daha ayrıntılı böyle çekiyorum. Nasıl ibadet ediyorlar, neler yapıyorlar falan. Oraya da beklerim hepinizi.
Yani 1000 baht bence değer bir rakam. Yani ben öğlen 1 gibi bu tura katıldım. Şu an saat 4-4.30 civarı. Tabi biraz da o Wat Arun bölgesinde ne kadar durduğunuza bağlı. Zaten en çok durulacak yer de orası. Tamamıyla ibadet alanı olarak belirlenmiş bir yer orası. Öyle söyleyeyim. Yani ben sizin yerinizde olsam kesinlikle dediğim gibi bu tura katılırım. Hatta şöyle yapın. Sabahki o gittiğim yere isterseniz mesela Grab uygulamasıyla çok rahat bence bulunduğunuz yerden eğer Khao San bölgesinde kalıyorsanız 10-15 bahta 20 bahta gidersiniz. 10-15 bahta da bu botların kalktığı yere doğru gidersiniz. Orası yani 30 bahta tuktuğa 60 baht verdim ben. Ona bile vermenize gerek yok. Direkt giderseniz gayet keyifli bir tur yaşamış olursunuz. Yani benden size tavsiye bence bu buralara bir pek tek başınıza gelmeyin. Yanınızda birisi olsun. Ben sıkılıyorum. Siz de biraz böyle zaman geçirince biraz keyfim yerine geliyor. Ben tek gezmeyi çok ya severim aslında ama yani burası çok farklı bir kültür. İnsan kendisini yalnız hissediyor açıkçası. Umarım hoşunuza gitmiştir. Burada videomuz bitiyor. Umarım sadece gece hayatı tekrarlıyorum. Gece hayatı videolarını seyretmez insanlar. Bu tarz videoları da seyreder. Benim için çok önemli. Eğer sizin için de gerçekten önemliyse ve hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Videoları da paylaşırsanız eğer benim için zaten çok güzel olur. İyi veya kötü yorumlarınızı da bekliyorum. Hani kötü yorumda abi şunu yap bunu yapma diyebilirsiniz. Çünkü ben bu işte daha yeniyim. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Tayland'dan selamlar.